Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar, bahçemizde artık bitkilerimiz sonbahara doğru dönmeye başladı. Sonbahar coşkusunu yaşamaya başladı. Yani yeni yeni yoğun yoğun çiçek açmaya ve ürün vermeye de başladı. Domateslerden vazgeçip domateslerin olduğu alana kışlık sebzeleri zaten ekmiştik. Şimdi biberlik alana geçelim ve bu sonbaharın güzel günlerinde turşuluk süs biberleri toplayalım. Evet arkadaşlar, süs biberlerimizin bulunduğu alan burada. Gerçekten güzel güzel meyve tutumu var. Şimdi bunları hasat edeceğiz ve turşu yapımında kullanacağız. Bu alanda domates vardı arkadaşlar. Domatesleri söküp kışlık sebzeleri toprakla buluşturduk ve kışa hazırlığımızı tamamladık. Şimdi bu biberler nasıl hasat edilir onu göstermek istiyorum. Arkadaşlar şu şekilde biberlerin bir kırılma yönü vardır. O yönü bulduğunuz zaman buradaki tomurcukların olduğu dallara zarar vermeden bu biberi buradan koparabilirsiniz. Eğer biberleri gelişigüzel koparmaya çalışırsanız gelecek haftanın meyvelerini oluşturacak olan tomurcukları ve çiçekleri koparmış olursunuz. Bu da ürün kaybına sebep olur. Bu sebeple biber toplarken bu biberlerin yoğun olarak bulunduğu dallara dikkat etmemiz gerekir. Hassas davranmamız gerekir. Yani bir biberi alırken gelecek haftanın iki üç biberini kaybetmenin lüzumu yok diyorum. Yani hasat ederken birazcık dikkatli olursak ürün verimimiz daha da fazla olur. Bakın, eğim yönünün tersine büktüğünüz zaman biber kolaylıkla kopar. Şu şekilde bakın, yana yatmış bir biber. Bunu öbür tarafa kıvırdığınızda kendiliğinden kopar. Yani zor bir tarafı yok. Diğer çiçek tomurcuklarına, diğer çiçeklere zarar vermeden hasat işlemini gerçekleştirebiliriz. Bakın arkadaşlar, hemen yanında bir tomurcuk var. Dikkatli olmasak o tomurcuk kopacaktır. Ama dikkatli davranırsak o tomurcuk yaşamına devam edecek ve biber verimimiz artarak devam edecek.
Gerçekten bu biberler piyasanın en güzel, en kaliteli turşuluk biberleridir. Gördüğünüz gibi hasat işlemimiz gayet bereketli gidiyor ve yaklaşık topladığımızın hemen hemen iki üç katı kadar toplanacak dallarda biberler var ve işleme devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biberlerimizi topladık ama bu toplama sırasında çok ilginç bir yapıyla karşılaştım. Bizim buralarda bunun bir adeti vardır. Onu anlatmak istiyorum sizlere. Bakın gördüğünüz gibi bazı sebzeler, bazı meyveler bu şekilde bir çiçek tablası üzerinde iki tane meyve verirler. Bu duruma bereket adını verirler bizim buradaki insanlar ve evvelden bu yana hangi meyvenin, hangi bitkinin, hangi sebzenin hasatı yapılırsa yapılsın bu şekilde ikili, üçlü meyve oluşumları dikkat çekerdi ve bu gibi meyve oluşumları elci diye tabir ettiğimiz o günkü tarla sahibine, yevmiyeci işçilere ayarlayan kişiye bu götürülür. Bu da mal sahibine gösterilir ve mal sahibi tarafından bir bahşişle ödüllendirilirdi arkadaşlar. Çocukluğumdan kalan bir hatıradır bu. Şimdilerde bu adet yaşıyor mu, yaşatılıyor mu gerçekten bilmiyorum ama çocukluğumda bu gibi yapılar gerçekten ödüllendirilirdi. Ee, özellikle de çocuklara bu ödüller verilirdi ki tarla işini sevsinler, hasat işini sevsinler diye. Gördüğünüz gibi turşuluk süs biberlerimizi hasat ettik ve inşallah bunlardan da güzelce turşu yapacağız ve kış hazırlıklarını devam ettireceğiz. Böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.